Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba bebişler. Yeni yumurtalarımızı kimler açmak ister? Tık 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 tık. Oo, yeni bebeklerimiz çok güzel. Bunun pulları var. Bu pullu bir hayvan. Ne ki bu acaba? Arkadaşlar çok minnoşlar. Ejderha mı yoksa bu? <laughs> Ne minnoş. Hop. Ne yemeğimiz var? Bir tane sandviçimiz var. Al sana sandviç. Sana da havuç var bir de. Havuç. Hadi fil, sana da sandviç vereyim mi? Oyun oynuyor şimdi. Al. Afiyet olsun. Bebişler. Hadi hızlı uyanın lütfen. Çok heyecanlıyım sizi görmek için. Bu bir kuşa mı benziyor arkadaşlar? Bir kere daha süt istedi. Sen de bir kere daha istedin. Afiyet olsun. Cuk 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 cuk. Etrafın pisliğine bakın. Etraf çok pis. Niye böyle pislettiniz kedicikler evinizi? Oo, rüzgar giriyor içeri kapı açıldığı zaman. Tamam, bebişlerim büyüsün. Yeni oyun oynayacağım hemen. Hadi ama. Çok sabırsızlanıyorum. Tık tık tık. Bak. Leopar uyumaya geçti. Fil de zıplıyor. Bir daha mı süt? Ne kadar çok süt içtiniz. Uyanın, ben size yemek yapacağım. Yemek. Sütü boş ver. Süt de önemli ama. Çok fazla içtin. Çok fazla içmemek lazım. Fil, al sana turp. Kırt kırt yiyor arkadaşlar. Oh. Afiyet olsun. Geyik, sen de turp seversin. Hamster da sever bence. Leopara ne o? Sucuklu ekmek. <laughs> Bu minnoşlar uyanmayacak. Ben oyun oynayacağım arkadaşlar. Büyümedi bunlar. Sürekli uyuyorsunuz. Daha mı süt? Ben oyun oynayacağım. Bu Yetişmek üzereyiz arkadaşlar. Hediye yetiştik yetiştik. Şimdi bağıracağım sevinçten. Yetiştim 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 yetiştim. Ne kazandık? Görmek için sabırsızlanıyorum. Yeni eşya diyor. Bu ne? Bu ne? <gasps> Buraya yeni şeyler ekebiliyoruz. Brokoli ekelim. Brokoli ekelim. Aa, bunlar da büyümüşler. O brokoliyi ekti, az sonra o büyüyecek brokoli. Çok heyecanlıyım. Bu ne? Bu bir kuşa, ördeğe benziyor. Bu da bir ejderhaymış gerçekten. Yeni yumurta da alabiliyoruz. Ay bugün harika bir gün. Hadi bahçeye çıkalım. Ay çok güzel. Mangal yapmak ister misin bize? Evet, turp koyalım. Pişir bakalım ne olacak. <gasps> Ne çıkmış burada, ne büyümüş? Biber tohumumuz var, biber ekelim. Aha, oyuncak fırlatıyorum. Seviyorsunuz siz bunu zaten. Havuç istiyor. Al. Brokoli de istiyormuş. Oo, karma karışık bir yemek yaptı. Ay bu yemek harika görünüyor. Al al inek kardeş, sen yaptın, bu senin hakkın. Afiyet olsun. Çok güzel görünüyor. Ay bunların çıkmasına daha çok var. Bunları göremeyecek miyiz? Köpecik gel sen de bir yemek yap bize. Ne istiyorsun? Turp istiyorsun. Koyduk turp. Başka? Bir tane daha mı turp? İki turp istedi. Bir havuç istedi bu da. Ha, bu da böyle bir yemek yaptı. Tamam, bundan vardı zaten ya. Neyse. Hay kediyle köpek birbirlerini sevdiler arkadaşlar. Baksanıza. Onlar çok yakın arkadaş olmalı. Ne minnoşsunuz siz ya. Çok beğendim. Her girdiğimde burayı dağıtmış oluyorsunuz ya. Çok yaramazsınız. Arkadaşlar brokoli olmak üzere. 9, 8, 7. Sayın benle beraber. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve oldu.
O yeni tohum diyor. Yeni tohum ne ekeceğiz ya? Var onların tohumu. Al sana kebap tohumu. Şey ekelim o zaman. Ne bunun adı? He, buradan ekiyoruz. Bir dakika. Aa, elma var. Yaban mersini falan da var. Şimdi önce elmayı ekelim. Meyveli çünkü hiçbir şeyimiz yok. Ay çok heyecanlı. Tamam arkadaşlar, o zaman bir tane ben oyun oynayayım. Tamam mı? Bu da büyüsün orada o zaman. Şu oyunu oynayalım bir tane. Buraya. Ay bir dakika dur. Dur dur dur. Yanlışlıkla attık onu ya. Tüh. Geri de alınmıyor ki. Bana sarı top lazım. Bana sarı top gönder. Heh. Şimdi oldu. Mavi. Pembe. O çok iyi şey kazandık. Bir daha oynayalım. Brokoli mi istiyorsun? Mangal yap bize brokolili. Turp. Bir daha mı turp? Hep aynı şeyi yapıyorlar. Kedicik bir çekil, adama verecektim, ineğe verecektim, sana vermiş oldum. Tamam, bundan az önce de yapmışsın inek kardeş. Sağ ol, başka bir yemek istiyorum ben. Minnoşlar gelin hadi. <laughs> O kediyle köpek birbiriyle çok yakın arkadaş. Gel kedicik, o zaman attığımızda da sen oyna. Al. Bak bak kedicik bak. Bak. Ha, o da köpeğe atıyor. Bak. Tamam, sen ne istiyorsun? Karnın mı acıktı? Al kuzucuğum al. Al. Ha, gitti bahçeyi suluyor. Sen de sula o zaman. Al. Afiyet olsun. Çöpünü fırlatmasan iyi olur. Sonra ben topluyorum onları etraftan. Bak o konuda çok ayıp ediyorsun. Ah, elmamız olmuş. Ay ne tohum eksik bu sefer. Of ya. Bunlar açılmamış arkadaşlar. Ben size bunları bir sonraki bölümde açacağım. Tamam, dursun onlar. Bahçede şimdi mangalda elma pişirebilecek miyim ben? Gel bakalım geyik. Deneyelim mi onu? Hadi. <laughs> Geyiği gönderdik, biz gidemiyoruz. Olur mu öyle şey? Ne istiyor? Havuç. Brokoli. Ya sana vermedim ki, geyiğe verdim. O sadece havuç ve brokoliden ne yaptı? Oo, hamburger yapmış.
Kedi de mangal yapıyor ama hiçbir şey pişirmedi kedi. Mangal yapıyormuş gibi yaptı. Turp. Brokoli. 2 tane brokoli. Bu da hamburger yaptı. Aa. Biber. Var mı biberimiz? Biberimiz yok ki. Biber yok. Ben sana nasıl biber vereceğim kedicik? Biberi biz buraya ektik değil mi arkadaşlar? Biberin daha çıkmasına çok var ya. Biz bir tane daha oyun oynayalım. Tamam mı? Yeni bir şey kazanalım arkadaşlar. Hemen ben bir tane daha şu oyundan oynayacağım. Yeni tohumlar kazanacağım. Bak şimdi çabucak bitireceğim oyunu, iyi izleyin. Ay olmadı bu. Bak buraya fırlatacağım. Bunu içeri atabilir miyim sizce? Of çok iyi attım ha. Bunu nereye atacağız? Tüh ya. Aha, çok iyi oldu. Ne geldi? İşte geldi biber tohumu. Yaşasın yaşasın. Kim istiyordu biber tohumu? Kedicik istiyordu değil mi? Kedicik neredesin? Gel. Gel. Sen biber tohumu mu istemiştin az önce benden? Ama sen de hep olmayanı istiyorsun. Şimdi de mısır istiyor. Mısırımız yok ki. Yok mısırımız. Kusura bakma. Olan bir şey ister misin lütfen? Domates de yok. Of ya, hiçbir şeyimiz yokmuş meğerse. Evimize gideceğiz bir dakika. Çok üzüldüm arkadaşlar. Dur bakayım şey çıktı mı? Şuraya ne ekmiştik biz? Bir şey ektik mi? Biber tohumumuz var. Tamam, biber tohumunu ekelim. Biberimiz de olsun çünkü. Yumurtaya zaten daha çok var. Yemek isteyen, hamburger yemeği isteyen. Fil, sana da bir hamburger. Ay çok güzel görünüyor. Al köpecik, sana da şiş kebap. Ejderhaya verdim şiş kebap. Ay yemeklerimiz bitti. Yemek yapmamız lazım bu çocuklara. Neyse arkadaşlar, ben bir sonraki bölümde hem biberi toplarım hem de biberle yeni yemekler yaparım. Diğer tohumları da açarım sizin için. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın minnoş.